Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündemi gerçekten çok yoğun. Hareketli saatler, hareketli günler, hatta hareketli dakikalar var. E, dakika içerisinde pek çok şey değişiyor Fenerbahçe'de, bunu söyleyebiliriz. Hepinizin bildiği gibi Bonucci geldi, hatta Gaziantep'te sahaya da çıktı. Arkasından Rade Krunic geldi. Şimdi üçüncü transfer tamam, dördüncü transfer için bekleme süreci var. Onu da özellikle söyleyebiliriz. Peki bu hareketli süreç nasıl oluşuyor? Ondan size bahsedeceğiz. Özellikle yerli basına ya da yerli medyaya ya da yabancı medyaya yansıyan haberleri sizlere paylaşmaya çalışacağız. Genel anlamda bir günün özetini yapıyoruz size. Şu saatlerde günün özeti Fenerbahçe'de neler, onlardan bahsedeceğim. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız biliyorsunuz kanalımız daha geniş bir kesime hitap etme şansı yakalıyor. Şimdi bir düne dönelim. Yani Gaziantep maçına dönelim. Orada enteresan gelişmeler var. Önce bir kere Bonucci'den başlayalım. Bonucci'yi ayrı bir yere yazmak lazım. Zaten Bonucci ile ilgili YouTube'da onu tanıtan bir video yapmıştım. O özelliklerin hemen hemen çoğunu gördük. Sanki kırk yıldır Fenerbahçe takımında oynuyormuş gibi geldi. Serdar Aziz'in yerine oynadı ve lider stoper, geriden oyun kurabilen, uzun paslar atabilen stoper olduğu gerçeğini hemen gösterdi. Yani Fenerbahçe'ye yararlı olacağını ilk maçtan gösterdi. Üstelik de zor bir maçta gösterdi. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi e, yine e, o maçın özel isimlerinden biri bana göre e, atlamamak lazım, Fred. Ya Fred varken Fenerbahçe farklı. Şöyle söyleyebiliriz. İstatistikler de bunu söylüyor. yirmi maçın hepsini kazandı. Fred sahada olduğu her maç diyelim yirmi maç var. Her, her maçı kazanan bir Fenerbahçe var. Peki Fredsizlik ne e, sonuç getiriyor? on iki maç var Fredsiz oynanan. yedi galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet. Yani beş kez e, tökezlemiş bir Fenerbahçe'den bahsedebiliriz. Fred varken işler değişik oluyor. E, İrfan Can Kahveci'nin kafa vuruşlarından ayrı bir yere e, not düşmek lazım. E, o da çok önemli. Girdi, seksen birde golü attı. Fenerbahçe'yi kazandırdı. Ama galiba şunu söylemek lazım. Ya bu Livakovic bize ne zaman puan kazandıracak diyenler sanıyorum Gaziantep'te bu sorunun yanıtını buldular ve Livakovic Fenerbahçe'ye gerçekten de Draguş'un şutunda inanılmaz bir kurtarış yaptı. İnanılmaz bir refleksiyle e, bir anlamda Fenerbahçe'nin orada iki puan kaybetmesinin önüne geçti, öyle söyleyebiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. E, transferle ilgili gelişmelere bakacağız. İsmail Kartal e, yirmi maçta iki altmış beş ortalama yaptı. Fenerbahçe'de galibiyet yüzdesi yüzde yetmiş bir, puan ortalaması genel olarak üç dönemi için iki otuz üç, yani tarihe geçti, öyle söyleyebiliriz. on dört on beşte otuz dört maç iki on sekiz, yirmi bir yirmi ikide on sekiz maç iki yirmi sekiz, yirmi üç yirmi dörtte de yirmi maç iki altmış beş ortalamayla tarihe geçti İsmail Kartal. Özellikle son maçtaki hamleleri de gerçekten pek çok kişi tarafından beğenildi. Bunu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi e, tabii hareketli bir süreç olduğundan bahsetmemiz gerekiyor ve teklifler geliyor. E, yani sürpriz bir teklif var, ondan bahsedeceğim ama zaten e, daha önce söylediğim için tekrarlamak istemiyorum. İrfan Can'a da e, teklifler gelmeye başladı. E, sanıyorum İrfan Can da sezon sonunda, şimdi değil ama sezon sonunda gündemdeki oyunculardan biri olacak. O da kariyer rekorunu kırıyor, kariyer sezonunu yaşıyor. E, otuz maçta on bir gol dokuz asist. Yani gerçekten otuz maç yirmi, e, bir kanat oyuncusu için yirmi gole doğrudan katkı. Olağanüstü bir başarı. Onu da özellikle yazalım ve sonrasında şöyle devam edelim. Gidenler var, teklif alanlar var ve Fenerbahçe'nin e, transfer edeceği iki oyuncu ile ilgili gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi e, şunu söyleyelim. E, Samet Akaydın kiralandı ve kiralan, e, Panathinaikos'a gitti ve giderken de şunu söyledi. Her Türk oyuncu terim istediği zaman gider dedi. Hayırlı olsun. Gerçekten e, onun orada oynaması da bir anlamda milli takım için önemli. Çünkü Montella ona çok güveniyor. Onu ciddi manada tercih ediyor stoper bölgesinde, onu söyleyebiliriz. Bunun dışında durum nedir derseniz, bunun dışında şunu söyleyebiliriz. Umut Nayır açıklandı resmen ki size zaten bu haberi vermiştim daha önceden. Pendikspor'a gidiyor diye. Biz bunları söylüyoruz ama bunları sonra yani hiç söylediğiniz çıkmıyor diyorsunuz. İşte söylüyoruz ama neyse, yani üstünde durmak istemiyorum. Bunların hepsini vurguluyoruz. Mesela bir başka gelişme daha var. Mert Hakan'ın da Ankara Gücü'ne gitmek üzere oldu. Daha iki üç gün önce de onunla ilgili bir bilgi aktarımı yapmıştım. O da gerçekleşiyor şu anda. Son anda bir aksilik olmazsa Mert Hakan da Ankara Gücü'ne gidecek. Şu anda e, yansıyan haberlere göre de zaten Fenerbahçe'yi silmiş. Yani bu da gidiyor Gidiyorum anlamına geliyor. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi şöyle devam edelim. Fenerbahçe'de transferde ne tür gelişmeler olacak? Bir de onlara da bakmamız lazım. Çünkü gidenler gidenler gidenler. Bonucci geldi. Tamam. Bonucci geldi. Ne oldu? Serdar Aziz, Bonucci, Djiku, Becao, Oosterwolde. beş oyuncu var. Bir tek Serdar Aziz var, yerli oyuncu. O da zaman zaman sakatlıklarla boğuştuğu için Fenerbahçe'nin o bölgede bir yerli alternatife ihtiyacı olduğu çok netti. İşte üçüncü transfer bu noktada şekillendi ve zaten Selahattin Baki'nin Atletico Madrid'le transfer görüşmesi yapmak için gittiğini daha önce sizlerle paylaşmıştım. O transfer görüşmelerinde Çağlar'la olumlu bir noktaya varıldı. Şimdi Atletico Madrid'in kararı bekleniyor. Bu sezon dokuz maça çıkmıştı. Kiralama yapılacak. Çünkü iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var oyuncunun. <coughs> Bu Serdar Aziz konusu bu konuyu hızlandırdı. Onu söyleyelim. Çünkü az önce saydım dört yabancı var. Hani Becao döndü, Djiku döndü diyelim. dört yabancı var. Ama elinizde bir tek yerli stoper kalmamış oluyor. Serdar Aziz'i güvenerek yola devam etmemeniz koşuluyla. Çünkü Serdar Aziz'in sakatlığı nedeniyle güvenememe noktası o konuda. Samet de gitti. Böylece o bölge ciddi manada yerliden yoksun hale gelmişti. İşte Çağlar Söyüncü ile o eksiklik kapatılmış olacak ve üçüncü transferi Fenerbahçe'nin, eğer olağanüstü bir gelişme, olumsuzluk olmazsa üçüncü transferi Çağlar Söyüncü olacak. Peki bundan sonra Fenerbahçe bir transfer daha yapacak mı? Önce şunu söyleyelim. E, konuşulan konular vardı. Ben bugün biraz yine e, Avrupa basınını da tarama e, fırsatı buldum. Yani daha doğrusu her dönem size hani transfer döneminde Avrupa'dan gelen haberleri de iletmeye çalışıyorum. E, işte bir ara e, Firmino e, gündeme gelmişti. E, Karim Benzema da boşta, Firmino da boşta. Yani Karim Benzema gündeme gelmedi ama hani bunların durumları, akıbetleri ne olacak diye bakılıyordu. Chelsea'nin ikisine de talip olduğu, ikisinden birisini almak üzere. Bu arada Manchester United ve Real Madrid'in de Benzema ile ilgilendiği haberleri var. Bunu da özellikle bir yere yazalım ama Firmino Fenerbahçe'nin gündemindeki oyunculardan biriydi. Anladığım kadarıyla Premier Lig'de kalmaya sıcak bakıyor Firmino. Dolayısıyla o transferin olma ihtimali düşük. Bugün yine Avrupa basınına yansıyan bir haberi de yine sizlerle paylaşalım. Olimpik Lyon İsmail Yüksek'i istedi. Yani ben Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'i verme ihtimalini sıfır görüyorum. Sıfır. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, Rade Krunic geldi. Fred var ama dikkat edin bakın. Çağlar Söyüncü'nün transferinde de Serdar Aziz'in sıkıntısı nedeniyle Çağlar Söyüncü daha mantıklı hale gelmişti.
Yerli dengesinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Zaman zaman İsmail Yüksek, zaman zaman Mert Müldür, İrfan Can, Cengiz, Ferdi zaten cepte var, tamam, ama e, bu oyuncuların yanına e, işte stoperde Çağlar'ı, orta sahada İsmail Yüksek'i yazmak durumundasınız ve bir de önümüzdeki senede sayıda farklılıklar olacağını da söylemem gerekiyor. Peki e, şöyle bir haber çıktı. Yani ben çok e, inanarak söylemiyorum ama söylemekte yarar var. Miha Zajc'ın yerine Galatasaray'ın da gündeminde olan merkez orta saha oyuncusu Albert Grønbæk'ten, e, Bodo Glimt'in oyuncusundan Fenerbahçe'ye yazılmış. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'ye yazılmış. Onu da bir yere not düşelim. E, çok inandığım bir transfer haberi olmamakla birlikte ben yine size iletmeye çalışayım. Şimdi gelelim. Umut Nayır gitti. Batshuayi ben kalacağım diyor. Tamam, yani ben kalıp burada şampiyonluk yaşamak istiyorum diyor ama e, acaba bu kararlılığını bir iki hafta daha sürdürecek mi? Yani bir iki haftalık maçlar sonunda da sürdürecek mi? Çünkü, neden çünkü diyorum, e, Nottingham Forest e, kendisine bir transfer teklifi yaptı. E, Nottingham Post e, gazetesinin haberi, bakın net Nottingham Post gazetesinin haberi, Fenerbahçe'ye bir kiralama teklifi Batshuayi için. Fenerbahçe kabul eder mi? Etmez. Kiralama teklifini kabul etmez. Batshuayi gitmek istiyor mu? Şu an için gitmek istemiyorum dedi. Ancak şimdi işler biraz e, sıkıntılı. Neden? Çünkü e, Dzeko'nun yanında Batshuayi ve Umut vardı. Umut gitti. Batshuayi de giderse iş bayağı ciddi sıkıntıya e, gelebilir. İşte o noktada kim var? Anthony Martial var. Anthony Martial ile ilgili gelişmeleri de baktım, inceledim. Marsilya, Fenerbahçe, Suudi Arabistan var. Üçünü de reddetti diyor. Kim? Ankit Seth. Bu arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız üçünü de reddetti diyor. Caught of Offside haberinde ise West Ham'ın oyuncuyu istediği ve West Ham'a sıcak baktığı söyleniyor. Ancak bütün bunların yanında bir haber daha var ki oyuncu Manchester United'dan ayrılacak ve kendisine en cazip olan teklifi değerlendirecek. Fenerbahçe'nin şu an için acelesi yok ama e, bir süre sonra e, Anthony Martial konusunda konusu tekrar gündeme gelebilir. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.